Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Driver Zone Online oynuyoruz. Oyun çok iyi bir yarış oyunuymuş. Oyunuymuş. Bizim Türkiye olarak biz araba Türkiye olarak biz araba sürmediğimiz için, için yarış yaptığımız için daha çok öyle bakıyorum. Hiç oynayalım, açık dünya oynayacağız arkadaşlar. Para kasacağız daha çok. Ve araba alacağız. Arkadaşlar normalde ben bu oyunu biliyorum. Ama sildim. En iyi arabalar falan vardı bende. Sonra ben oyunda biraz geliştim. Bir tane iki bir tane arabayı bedava verdiler. Diğerini parayla aldım. Oyunun kendi parası. Oyunun kendi parası. Oyunun grafikleri Asphalt sekiz kadar güzel olmasa güzel olmasa da güzel grafikleri. Yani G T A beş kadar başarılı değil ama. Öyle başarılı değil. Soldurtuyor daha çok böyle. Ne diyeyim? Grafikleri. Evet, bakıyorum. İlk rotamız ne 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 ne. Evet, gidiyoruz arkadaşlar. Yok, ben yarışa girmeyeceğim. Hadi gidelim. Seviye atladım. Ay. Ya hadi. Araba git. Heh. Hayır. Kaçırdım.
Lan. İşte yanı başında. Drift ödülü. Evet. Beşinci seviye. Ay, videoyu kapatacaktım. Evet. Video, bunu Evet, nereye? Buraya arkadaşlar dalabiliriz. Buraya bir geldik mi biz zaten yok ederiz. İlk önce burayı yapmayalım artık. Bıktım. En son geliriz. Evet, şimdi biz biraz hızlıca uzun yolumuzu alalım ve gidelim. Evet, bu köprü iki yolda bağlayan bir köprü. Bizimle ben nasıl ma... Şimdi arkadaşlar biz bir anımı anlatacağım. Şimdi biz okuldayız. Trafikle ilgili bir trafik geziye gittik. Trafik kuralları ile ilgili. Bizim öğretmen dedi ki trafikte kural, kurallar vardır dedi. Tam son neden sonra tam bir tane çocuğa sordu bizim sınıftaki trafikteki kurallar nedir? Nedir? Çocuk tam şunlardır şunlardır derken bizim arkadan bir çocuk dedi ki öğretmenim makas atarız. Ona ne gülmüştüm lan. Onun bir shorts'ta shorts yapacağım ama on like falan gelmesi lazım. Like atmıyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olmuyorsunuz. Ve geçen Türkiye'nin en iyi şeyi gelmiş demişler. Türkiye'nin en iyi YouTube YouTuber kanalı kanalı belli oldu. Bizim Türkiye'de de zaten böyle durumlar normal olduğu için dört video çeken ve çok az abonesi olan bir tane kadına ödülü verdiler. İşte kadın ünlü bir ünlü ünlü bir kişiyle evlenmiş de o yüzden. Aman Türkiye'de bizim de öyle çok normal. Ama ya hadi ya, bulamıyorum bunu ya. Nerede bu? Arabayı süremiyorum ki tatmaktan. Biliyorum bu tepede bu. Ben gittim, ben bilmiyorum değil, bu tepede. Şu yolu açtığımızda ben direkt bulurum.
Evet. Tamam. Bundan elli üç tane bulmalıymışız. Ben bulamam. Evet. on bin beş yüz, bin beş yüz tane şey geldi. Evet. on bin beş yüz kredi kazanma. Ödülü alalım. yirmi beş bin de on bin. Tamam. Ödülleri toplu açalım. Kötü bir şey gelecek ama beş bin yine de iyi dedik de. Direkt biz hedefimizdeki paraya ulaştık. Bizim garaja gitmeliyiz. Telefon nerede? Bizim telefon nerede? Ay hayır. Binelim arabaya da. Aa, telefon. Tamam. Telefondan mağazaya, mağazadan arabalara. He. Şu arabalara bir bakalım. Biz ben şu sarı arabayı almıştım. beş yüz bin kredi. Arabayı ama biz bir segment daha üzeri çıkaracağız. Devam et. Araba listesi. Tamam. Şu an ben bu arabayı değiştirmek istiyorum. Yok la, değiştireceğim. Garaja gideceğim. Garaj. Evet. Evet dost. Evet. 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 Bizim envantere gidelim. Bu arabayı seçelim. Modifiye edelim. Dış boya diyelim. <clears throat> Araba rengi diyelim. Jantların rengi diyelim. Tamam.
Cam canlılık, canlı bir renk. Şaka. Şaka, beyaz, bembeyaz duracak. Evet, nasıl boyayacağız? Orası biraz karışık. Bir bakalım. Varmış. Aha. Ben şunu şimdi he, he. Hı. Böyle koyduk. Bundan bir tane daha da şuraya. Bundan he böyle. Sonra bunu da tekrar böyle büyüt. Böyle. Ama diğeri kadar. Ama evet. Bu da tamam. Şunu tekrar burada seçemiyoruz değil mi? Tamam, bir şey olmaz diyelim. Tamam. Biz de bunu büyütelim. Akar topaya koyalım. Yok, yok olmuyor. Şimdi bakalım neler, neler var. Ha. Evet. Arabayı iyicene süsleyelim, püsleyelim. Yes sir. Bir komando. Heh. Performans.
Hiç arabayı sürmediğimiz için sadece birazcık ya. Yani şu. Bakalım araba nasıl gözükecek. Nedense şu an tablet çok kötü. Heh. Ulan arabaya bak. Çok daha pis. Çok pis hızlanıyor la araba. Ve bana gözüme göre daha biraz küçük geldi ya. Neyse alışırız artık. Şu driftlere bak. Çok hızlı lan. Hızlı la bu. Hızlı la bu baya. Sen. Şimdi nereye gidiyoruz? Hmm. Biraz uzaklara gidelim. Yol üstünde artık birkaç tane. Bir dakika. Rota kalır. Sen bekle anam. Üstte elmas şey var. Biz oraya çıkacağız. Bir yolunu bulacağız ama. Tam böyle drift atıyorsun ya. Orada tam drift atarken al bitti. Araba koptu yola yerinde. Şimdi biz buraya nasıl üstten çıkarız? Arabayla çıkılmıyor. Gel anam gel. Çıkıl... Ha, dur bir dakika. Bir şey buldum gibi. Hop. Hadi.
Dur. Şöyle. Evet. Arabam çekil, önümden çekil la. Surfer, surfer, surf oynuyorum. Bu işte. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Video videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala like ve abone atmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Bir daha görüşmek dileğiyle. Bay bay.